Yeni kırmızı meyveli benim o. Bana da versene.
Bak, bu da kırmızı.
Hadi ormandaki ninemize gidelim. Ama benim o.
Yepyeni kırmızı meyveli benim o.
Benim o, benim o.
Hey, uzayda bir maceraya ne dersin? Hadi Lavaşgiri ile uzayı keşfetmeye. Lavaşgiri üçgen paketlerinden çıkan kodları gönder. Uzay kampına gidecek üç aileden biri olma ya da on Samsung Galaxy tabletten birini kazanma şansını yakala. Her pakette eğlenceli çıkartmalar da hediye. Lavaşgiri ile uzay macerası başlasın.
Yumuşacık kaymak gibi Lavaşgiri.
Rengarenk boyayanlar burada mı? Peki kalemi elini yormayanlar? Burada! Kalemi dayanıklı olanlar? Burada! Yol gösterenler de burada mı?
Burada!
Ya çocukları için en iyisini isteyenler?
Burada!
O zaman yeni eğitim öğretim dönemi Faber-Castell kalitesi ve güveniyle başlasın.
Turkcell'in sonbahar kampanyası geliyor. Fırsatlar yağmur gibi yağıyor. Şimdi Turkcell'de birbirinden akıllı telefonlar tarifenize ek ayda dokuz doksan T L'den başlayan fiyatlarla sizleri bekliyor. Üstelik internetinizden yemeden doyasıya film ve dizi keyfi yaşatan T V Plus'ta içinde. Siz de hemen Turkcell'e gelin, bu büyük fırsatı kaçırmayın.
Çocuklar hiç kahvaltıya böyle koşar mı? Benimkiler koşar. Çünkü ben her kahvaltının yanında Nesquik'li süt hazırlıyorum. Nesquik'in OptiStart içeriğindeki vitamin ve minerallerle süt de kahvaltı da daha faydalı. İyi bir başlangıçla çocuklarım her yeni güne hazır. Nesquik, kahvaltı şimdi tamam.
Güç kalkanı, oyuna hazır mısın? Saksı kafa, sen hazır mısın? Çocuklar, peki siz oyuna hazır mısınız? Şimdi Ozmo Cornet çılgın kapaklardan farklı güçleri olan yepyeni karakterler çıkıyor.
Oyun arkadaşım o, hey!
Sümbül en sevdiğim. Beni kandıramazsın, bu da Sümbül. Tek bir çiçeğin duru ve kalıcı kokusu. Yeni Yumoş Ekstra'dan Sümbül.
Eti sarı bisiklet hareketiyle artık sokaklarda her yere bisikletle giden mutlu kadınlar var. İşe, okula, markete, pazara. Ee, <clears throat> tabii bu hareketten sonra kimse beni dinlemeyecek muhtemelen. Olsun, baştan alayım. Evet, sarı bisiklet hareketiyle kadınlar her yere bisikletle gidiyor. İşe, okula, markete, pazara.
Oo, ben resmen boşuna konuşuyorum şu an. Ama çok normal. Yani bu yaşta kadın bisikletle kayarak halının altından geçiyor. Kim olsa bakar. Normal yani. Hop. Şu hareket yapılırken kim niye gülümseyen dış sesi dinlesin? Heh, benim için sıkıntı yok. Enteresan oldu bu da. Yani ilk defa bir reklamda dış ses film boyunca boşa konuşuyor. İstediğimi söyleyebiliyor muyum şu an? Ha bızı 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 bı. Bence kimse fark etmedi. Neyse. <clears throat> Evet. Eti sarı bisiklet hareketiyle artık sokaklarda bisikletli ve mutlu kadınlar var. Siz bu hareketleri denemeyin. Ama gittiğiniz her yere bisikletle gidin, daha mutlu gidin. Eti sarı bisiklet.
Teste Pepsi nasıl çıkar diye yazmıştın. Yüzde elli dokuza inanmamıştın. Kolasını yüz metreden tanıyan sendin. Bu testi bana yapsınlar da görelim dedin. Gel testlere, gel testlere, haydi gel dedik. Geldin içtin kolanı seçtin, Pepsi dedin. Gel testlere, gel testlere, haydi gel dedik. Yüzde elli dokuzla Pepsi seçtin.
Sevdiğiniz kola tadını seçtiniz. Kazanan yüzde elli dokuzla Pepsi.
Ozmo, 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 oyun arkadaşım o. Hey!
Aşkım ne güzel oldu değil mi geldiğimiz?
Benim o.
Ana, an kokuştu mu o ya?
Hani nerede?
Bak, geliyor işte. Bak.
Benim o.
Aa, U F O'ya bak.
U F O mu? Nerede nerede? Benim o.
E, bir tane versene. E, bir tane ver ya.
Benim o.
Sevgilim. Aşkım. Bir tane ver. Bir tane diyorum ya. Bir tane.
Üf, şu kıza bak ya.
Hani nerede?
Benim o.
Aşkım benim o, verir misin lütfen? Hadi bir tane.
Buongiorno. Ben Can. Bilin bakalım neredeyim? Heyecandan ayakta duramıyorum. İtalya, pizza, makarna, opera. Oh la la. Hop, selfie çekmeyi unuttum. Mamma mia. Bruschetta üstü tapenade. Dört kilo almışım zaten. Bir dilimden daha bir şey olmaz. Bir, iki, üç, bir, iki, üç. Dün geceden beri kafam bir dünya. Bu dondurma bana çocukluğumu hatırlatıyor. İtalya on numara beş yıldız bir yermiş. Hı? Sağ ol anneciğim. Oh, cildim de bebek gibi oldu. Videomu paylaşmayı unutmayın. Ciao.
İçimin o, içim içim.
İçimino. İçimino.
Sütten gelen kalsiyum, protein ve D vitamini çikolata lezzetiyle İçimino'da buluştu.
Hmm, afiyetle.
Kolay gelsin. kırk sekiz gram peynir alayım ben.
kırk sekiz gram. elli, elli vereyim.
Yok. kırk sekiz olsun, kalıyor sonra. Bir ekmeğin üç bölü dördü.
üç bölü dört. Bir ekmek yani.
Yok, kuruyor sonra. <laughs> Bir pakette aç bitir.
Bir paket. E, onu da böleyim.
Yok, aç bitir tam geliyor. Hiç kalmıyor. <laughs>
Pınar aç bitir, tam gelir.
Ay, iki buçuk santim çapında üç tane de domates.
Çapında.
En çılgın kahvaltılar şimdi özel tasarımlı Nutella kavanozlarında.
Bak kızım, bayram şekeri seçerken de bir bakarsın. Gerçek meyve suyundan yapılmışsa, yumuşacıksa, adı da butik şekerse alırsın.
Hı, lokum gibi yumuşacık.
Bayramda şekeriniz butik şeker, bayramınız şölen olsun.
Meyvenin tazesine, etin tadına, bayılırım sebzelerin turfandasına. Sandım ki dört mevsim çıkarlar karşıma, saklamayı bilemedim, kaldım ortada. Ay ay ay, işte Uğur ay, keşke onu önceden bulsaydım ay. Modelleriyle uygun her bir mekana, istediğin lezzeti saklarsın Uğur'da. Sakla sakla, Uğur'da sakla, dört mevsim tazelik Uğur derin dondurucuda.
Uğur Derin Dondurucu. Derin dondurucu Uğur'un işi.
Oba! Dünyanın bayıldığı makarna.
Oba!
İnanmayacaksın ama oba! Oba!
Oba! Oba! seksen ülkede mutfaklarda Oba makarna.
Oba!
Dünyanın bayıldığı makarna.
Alarko'da sizi çok çok mutlu edecek bir kampanya var. Şimdi çift yoğuşmalı kombilerde bir yoğuşma sizden, diğer yoğuşma bizden. Yani çift yoğuşmalı kombiler tek yoğuşmalı sıradan kombi fiyatına.
Alarko kombi, gerçek kombi, gerçek konfor.
Kahveni içtim güzelce, cüzdanlar çıktı hesap gelince. Aman ne gerek var artık Bank direkt var ya cebinde. Hemen direkt ödedin mobilden. Herkes bir şok. Akbank, mobilin bankası Akbank, mobilin bankası Akbank.
Hoppa! Hadi eğlenelim.
Bana bir smart verin.
Lezzeti bol sütten, eğlencesi patlayan şekerinden. Ülker Smart Kornet. Hayal gücünü patlatan kornet.
Yalnız yememek için canlı yayın başlatan. Bu lezzeti canlı canlı anlatmak için şekilden şekle giren ve bunu fazlasıyla iyi başaran bu arkadaş canlısı parmaklara hak ettiğini ver. K F C'den yeni iki kişilik ekstrem kova. Yanında da buz gibi Coca-Cola.
K F C, K F C, parmak ısırtan lezzet.
Avokado koruyor, badem yağı besliyor, zeytinyağı ile de ışıl ışıl parlıyor.
Yeni Dalin bebek yağlarıyla doğallığınla parla. Hem sizin hem bebeğiniz için.
Leyla! Leyla! Leyla'cığım hadi neredesin artık ya?
Oo! Mecnun?
Efendim abi?
Ee, Leyla'yı bulacağım derken parayı bulmuşsun.
Abi Opet World Card aşık olacağım bir güzellik yapmış. Her yüz T L ve üzeri akaryakıt alışverişine beş T L.
Güzel.
Toplamda yirmi beş T L Opet puan hediye.
Sen de aşka geldin yani.
Geldim tabii abicim. Neydi o öyle yıllardır ellerim avuçlarım yanmış. Kumlar dolmuş ayakkabılarımın içine.
Haklısın tabii.
Şimdi öyle mi abi? Açıyorum klimayı buz gibi. Tısır tısır gidiyorum abi.
Oh.
Camı kapatıyorum bazen, açıyorum.
Serinledin mi yavrum?
Leyla! Leyla! Bu son çağrım. Leyla Hanım. Leyla'yı gördünüz mü abi siz?
Yok ya. Kazanmanın yeni usulü Opet World Card. Siz de Opet'e gelin, yola kazançlı çıkın.
Of, çok sıcak. Hmm, buz gibi Twister. Çok iyi geldi. Oley! Bende bedava var. Vay canına! Alırım bir bedava.
Çubuğunda bedava yazıyorsa Max Twister'da almak için hemen fırla. Milyonlarca bedava Twister, Twister çubuklarında.
Pompgiller geldi familyaya yum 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 yumuşaklığıyla. Beğendin mi, sevdin mi? Öyleyse al sen de familya. Pompomgiller artık aramızda, pofuduk ve dayanıklı familya. Pompomgiller geldi familyaya, Pompomgiller familyada. Pompomgiller artık aramızda, pofuduk ve dayanıklı familya. Pompomgiller geldi familyaya, Pompomgiller familyada.
Hadi eticinler dışarı.
Ama güzel eticiler oynuyor. Hepsi etrafa mutluluk saçıyor. Kimi çimenlere yatmış uyuyor. Eticiler onu dansa çağırıyor. Haydi gül sen eticin, mutlu ol sen eticin. Neşene hep neşe kat, gülümse sen eticin.
Yepyeni gülüşleriyle Eticinler.
Olduğun gibi ol bırak. Bak senin gibi güzel hayat. Saklanma, özgürce adım at. Kendi dalganı yarat. Seviyorum her halimi, herkes böyle sevsin beni. İster düz ister bukleli, kendine güven. En güzeli saçlarını taçlandır.
Güneş, yağmur. Zorlu hava şartlarına karşı evinizi kim korur?
Marşal Akrikor dört mevsim koruma kalkanı. Marşal Akrikor dört mevsim koruma kalkanı.
Marshall Akrikor duvarlarınızı çatlaklara, soyulmalara ve solmalara karşı korur. Marshall Akrikor, dört mevsim koruma kalkanı.
Burger King'e gelen çocuklar eğlenceye uçuyor. Burada ortalık yıkılıyor. Şimdi birbirinden eğlenceli Angry Birds oyuncakları Kids menülerde. Kids menü altı doksan beşten başlayan fiyatlarla Burger King'de.
Hazır mıyız?
Değilim.
Hazırsın.
Hayır değilim.
Gel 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 gel. Evet yapıyorsun. Panik yok, panik yok. Bir, iki...
Bir dakika bir dakika. Opet'te Yapı Kredi cüzdan kullanan herkese elli T L ekstra indirimi mi? İki, üç.
Opet ve Yapı Kredi'den gözü kapalı atlanacak kampanya. on altı Mayıs otuz Haziran tarihleri arasında Opet'ten Yapı Kredi cüzdan uygulamasıyla dört kere yüz liralık yakıt alışverişi yapın.
elli
Lira ekstra indirimi kazanın. Ayrıntılı bilgi opet nokta com nokta tr ve worldcard nokta com nokta tr'de.
Moda programları kafanı mı karıştırıyor? Sıkıntı yok. setmoda nokta com'a gel, sen de modunu resetle. Her modun içinde yüzlerce seçenek.
set moda nokta com.
Familya'dan Pompomgiller.
Aa, tüh, bebiş kızım, kuru üzümümüz bitmiş.
Bak kuyudu al anneş. Tabii ya, emici Familya.
Bakın, Familya havlu dolgun yapısıyla çok dayanıklı, çok emici.
Artık Familya diyor, herkes bunu biliyor.
Joker bazen uykudur, uykudur, uykudur. Joker bazen uykudur, anneler bilir. Joker bazen güvendir, güvendir, güvendir. Joker bazen güvendir, anneler bilir. Joker her an destektir, hep uygun fiyattır. Jokerler hesaplıdır, anneler bilir. Annelik dünyanın en zor, en güzel işi. O yüzden var her annenin hesaplı jokeri.
Bütün çocuklar birbirine benzer. Ama bazıları farklıdır. Aslında onlar da yaramazlık yapmak ister. Onlar da dağıtmak ister. Sadece kendileri için doğru zamanı beklerler. Çünkü onlar bitter severler. Bitter sevenlerin cangası. Yeni Eti Canga Dark. Hmm.
Of, çok sıcak. Buz gibi Calippo var. Bak şimdi, döndürüyoruz.
Gençler, eğleniyor muyuz? Yeni Max Calippo buz gibi geldi. Nefis portakal lezzetiyle Max Calippo.
Çok eğlenceli. Hop.
Wow! Yeni Max Twister Marshmallow. İçi buz gibi nefis çilek tadı, etrafı yumuşacık sütlü marshmallow lezzetiyle kaplı. Yeni Max Twister Marshmallow.
Babacım sen de alsana bize hibrit bir araba. Ama sakın karıştırma. Hibrit eşittir Toyota, hibrit eşittir Toyota. İster elektrikle gider, İsterse benzinle Gider. Daha neler? Çok teknolojik araba, vergisi düşük araba, sessiz gider yollarda. Hibrit diyorlar adına, hibrit eşittir Toyota.
En geniş hibrit model seçeneğine sahip Toyota, on milyondan fazla hibrit satışıyla dünyanın geleceğini değiştirdi. Şimdi sıra Türkiye'de.
Teşekkürler Toyota.
Hava açar gülümserim, oynar zıplar gülümserim. Her günüm eğlenerek geçer benim. Eticinler, eticinler, haydi gelin eticinler. Yüzümüzde farklı farklı gülücükler.
Annelerin bir otomobilden beklentileri biraz farklıdır. İşte karşınızda tüm bu beklentileri fazlasıyla karşılayan Fiat beş yüz L Anne Edition. Mesela çocukların desibeli yükseldikçe müziğin sesini otomatik yükselten bağırışma azaltıcı ses sistemi. Burun tıkatan kokulara karşı ortamın havasını anında değiştiren fırtına etkili klima. Her şeyden çok çocuklarının sağlığını düşünen anneler için tek bir tuşla ateş ölçen termal ateş ölçüm sistemi. Tartışmaları daha başlamadan bitiren çatışma engelleme sistemi. <laughs> Eminiz çok güzel olurdu. Ama böyle bir otomobil henüz yok. Tıpkı annelerimizin bir benzeri olmadığı gibi. Anneler gününüz kutlu olsun.
Gizem sarı bir bebek tulumu aldı neden? Arkadaşları anneydi, örnek aldı hepsinden.
Çok düşündü, taşındı, uykusuz geceleri.
Anne olma kararı aldı, bir tulum aldı. Kart finansla aldın, her şeyin var anlamı. Hayat aldıklarından fazlasıdır arkadaş. Kart finansla aldın, her şeyin var anlamı. Hayat Fazlasını kat biraz.
Anne acıktım. Anne pasta gidelim. Anne
Vah vah.
Annelik böyle bir şey işte. Ya hangi birine yetişeyim sen söyle hadi.
Yemeği hallederiz yenge.
Nasıl halledersin?
Yaklaş yaklaş. Cebe tek tıkla, pizzan tık gelsin. Nasıl ama?
Harika. Teknoloji de burnumuzun ucundaymış.
Burnunun ucunu görene.
Bak anne terliği geliyor bak.
Of, çok sıcak. Buz gibi Calippo var. Bak şimdi, döndürüyoruz.
Gençler, eğleniyor muyuz? Yeni Max Calippo buz gibi geldi. Nefis portakal lezzetiyle Max Calippo.
Alo, ben çoktan hazırım hayatım, gel.
Dağınık sevenlere Eti Canga.
Peynirim Ülker içim.
Anne, anne bak, içim çok rahat.
Rahat sürülebilir kıvamıyla mutlu kahvaltıların vazgeçilmezi. Ülker içim krem taze peynir.
Peynirim Ülker içim.
Yupoyum duramam yerimde, aklım fikrim bu lezzette. Başlar hemen eğlence bir kez Yupo yiyince.
Meyve sulu Yupolar şimdi yeni paketlerinde.
Bırak artık sıradan anları. Şimdi rulo kat zamanı. Kendini kremaya bırak. Dokuz kat rulo kat. Kendini dokuz katı bırak. Rulo kat dokuz kat. Kendini kremaya bırak.
Hindistan cevizi, çilek, çikolata. dokuz kat rulo oldu. Çıtır gofret kremayla doldu.
Rulo kat dokuz kat.
Oo, Ormanlar Kralı.
Hu.
Araba yapmışsın.
Arararı. Hu.
Hayırdır?
Ola kamp Opet World Card haçan kulamayanu öyle kopacı beş lira. Ee,
Da pala da yirmi beş lira.
Kıyakmış.
Ee, öyle piling. Galalalo.
Hadi yine iyisin.
Hu. Ula hu gaca o. Opoi chancha ya da a hala hula hu ula hula hu ala hu. Unene elena enane nasara nuna.
Yuh yahu.
Yengen kala gubu. E gacalago.
Vay akıllı adamsın.
Ulu E ben gide gada gaza yengana kaçakalım. E geden da sihu.
Kazanmanın yeni usulü Opet World Card. Siz de Opet'e gelin, yola kazançlı çıkın.
Hayatım ya resmen zengin gibi oldum.
Canım o dilde ne yapacağız bunları? T L'lerle mi altın, altınlarla mı T L alsak? Borsa desen hiç anlamayız. Ya da hepsiyle fon mu alsak? Of. Hani düğünün stresi halaya kadardı?
Kalbinin sesini dinle. Para ne olacak hiç düşünme. Akbank yatırım hizmetleriyle parana yön ver güvenle. Akbank'ın var ya her zaman yanında.
Ha şöyle ya. Akbank yatırım hizmetleri varsa nikahta keramet var vallahi.
Bin liranız da olsa, yüz bin liranız da olsa yatırım hakkında tek bilmeniz gereken Akbank Yatırım Hizmetleri.
Biz ikimiz seninle, ah kim bilir nerelere, bitmesin yol gitmekle, katılsın bize bir bebek de bekle hayat geliyoruz biz. Da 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 altımızda Auris. Da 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 bekle hayat geliyoruz biz. Da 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 altımızda Auris. Da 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 da
Auris.
Hani bana hani bana hani bana Sleepy yok mu? Gül lavanta papatya leylak kokulu Sleepy yok. Hadi bana hadi bana hadi bana Sleepy yok mu? Çiçek serisi Sleepy ıslak havlu. Hani bana hani bana hani bana Sleepy yok mu? Gül lavanta papatya leylak kokulu Sleepy yok. Hadi bana hadi bana hadi bana Sleepy yok mu? Çiçek serisi Sleepy ıslak havlu.
Bebeğiniz ve sizin için Sleepy Çiçek serisi ıslak bebek havlusu. Sleepy nokta com nokta tr'ye tıklayın, kolayca satın alın.
Huyum uyuz mu uyuz, hey heyim hep tepemde. Gelini tutturmuşum, duymuyorum eğil mi? Kalacak hiç zaman yok, bir uykuya hasretsin. Artık hayatın benim. Görüyorsun değil mi? Yine buz gibi olmuş. Kaçıncı kahvem bugün? Yoksa dizin mi vardı? Yine kaçırdım bugün. Bu telsizi aldım. Duyuyor musun beni? Ben hiç uyumayacağım. Anlıyorsun değil mi? Uykum gelmiyor asla, hiç boşuna uğraşma. Aa, babam da orada, ne oynuyor okey mi? Göz altların hep torba, yazık oldu sana da. Ama çok sevimliyim, anlıyorsun değil mi? Siz konuşurken duydum, çok işin varmış bugün. Vallahi hiç umurum değil, bir tek ben varım bugün. Bu telsizi aldım, duyuyor musun beni? Bu gece uyku yok, anlıyorsun değil mi?